Karatay'ımızdaki bütün hemşehrilerimizin hayatını kolaylaştırmak, mutluluklarına mutluluk katmak ve insanımıza dokunmak için çalışıyoruz.
Karatay Belediye Başkanlığı görevinde üçüncü yılını geride bırakan Hasan Kılca, bu süreçte Karatay'da hayata geçen hizmetleri, projelerini ve belediyenin yeni dönem planlarını düzenlediği programla Konya protokolüyle paylaştı.
Biz geçtiğimiz üç yıl boyunca iki günü birbirine eşit olan ziyandadır anlayışıyla Karatay'ımızda çalışmalarımızı, projelerimizi ve yatırımlarımızı her geçen gün artırdık. Belirlediğimiz hedeflere vaktinden önce ulaştık ve hemen akabinde yeni hedefler belirledik. Bu hedeflerimize de emin adımlarla yürüyoruz.
M H P Konya İl Başkanı Remzi Karaarslan, Karatay'a değer katan yatırım ve yeni projelerini dokuz ana başlıkta değerlendiren Başkan Hasan Kılca'ya teşekkür etti.
Cumhur İttifakı olarak Karatay'ımızda yüzde yetmiş yedi gibi büyük bir başarıyla belediyemizi teslim ettiğimiz Sayın Belediye Başkanımız Hasan Kılca Başkanımız Karatay'ımıza yakışan bir yönetim anlayışıyla hizmetlerini yaparak bizlere her daim gurur yaşatmıştır.
AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı da Konya her şeyin en güzelini hak ediyor dedi.
Bu şehirde yaşayan herkese minnettarız. Konya her şeyin en güzelini hak eder diye her zaman söyleriz. Kıymetli başkanlarımız da bunun gereğini yapmak için her alana dokunmuşlar. Allah razı olsun.
Karatay Kaymakamı Zafer Orhan ise yeni projelerle ilçeyi çok daha güzel günlerin beklediğini ifade etti.
Gerçekten bu kent hizmetlerin en güzeline layık ve biz bu kentte hizmetlerin en güzellerinin verildiğini gördük, görüyoruz. İnşallah görmeye devam edeceğiz. Sanıyorum başkanımın yaptıkları yapacaklarının da teminatı olsa gerek. İnşallah biz de yaptıkları için Sayın Başkanımıza ve ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da uyum vurgusu yaptı.
Tüm bu işler birlik beraberlikle, ortak akılla, koordinasyonla gerçekleşiyor. Bu dönemin en önemli farkındalığı, bu dönemin en önemli farklılığı özellikle merkezde, merkez ilçe belediye başkanlarımız, Büyükşehir Belediye'mizin uyumu, merkez dışında belediye başkanlarımızın büyükşehir hizmetlerine ve kendi hizmetlerine gösterdikleri gayret. Tabii AK Parti'nin gücü yerel yönetimlerindedir. Biz her zaman ifade ediyoruz AK Parti belediyeciliği, AK Parti belediyecilik modeli diye. Konya'da bunu yeni bir vizyonla harmanlayarak Konya modeli belediyecilik olarak ifade ettiğimiz bir söylem var. Bu sadece bir söylem değil, sadece bir slogan değil.
Karatay'ın her geçen gün daha da güzelleştiğini kaydeden AK Parti Konya Milletvekili Gülay Samancı, tüm kurum ve kuruluşlarımızla hep birlikte güçlü Türkiye olmaya devam edeceğiz dedi.
Belediye kanunu çerçevesinde kendilerine verilmiş olan yetkilerin e, haricinde de ayrıyeten Çok önemli, kıymetli ve muhtelif kamu kurumlarıyla işbirliği ve protokol çerçevesinde yapılan hizmetlerin de hayata geçirildiğini görüyoruz. Burada sadece kendilerine verilmiş olanla iktifa etmeyerek tüm alanlarda gerçekten çok ciddi anlamda çok büyük yatırımların olduğunu görüyoruz.